Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden özel bir videoyla yine sizlerle beraber. İkilinin en muhteşem fotoğraflarından hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Gökberk Demirci ve Özge Yağız hayranları için hazırladığım birbirinden özel videolarımı beğenip kanalıma destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. En güzel, en özel, en muhteşem kareleri, en yeni paylaşımları izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.